Evet, sizi dinliyoruz Ayşegül Hanım. Buyurun.
Ben söyleyeceklerimi dün söyledim.
Yavrum, kurulun da ilk ağızdan duyması lazım. Bir daha söyle.
Tamam. Ya ben annemi çok özlüyordum. Ve de ondan bir mesaj gelince ben de kuralları aldırmadan sihirli güçlerimi kullanarak annemi yanıma çağırdım.
Ayrıca başkanımızı engelleyerek maymuna çevirmişsiniz. Ya olur mu?
Şey, e, evet yaptım. E, ama pişman da değilim.
Tabii tabii tabii. Tabii, tabii. Bence mutlaka bir ceza vermek lazım. Tabii.
Ayrıca ilk defa kurallara karşı geliyor Ayşegül. Şu hallerine baksanıza. Bunlar birbirlerini çok uzun süredir görmediler.
Evet.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler Selda Hanım. Ama zaten bu kayıtlarımızda mevcut. Oturabilirsiniz.
Ayrıca S D D K yasalarının yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Bir çocuğun annesini görmek en büyük hakkıdır.
Hı?
Peki Melda Hanım. Kurulumuz bunu dikkate alacaktır. Teşekkürler, oturabilirsiniz. Ee, şimdi yani...
Anne görme konusu önemli.
Oy, oy, oy.
Tabii çocukların annelerini görmeleri lazım. Evet.
Tamam, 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 tamam.
Kısıtlayamam.
Kararı bildiriyorum. Her çocuğun annesini görme hakkına saygı duyarak bu defaya mahsus olmak şartıyla taraflara uyarı cezası veriyoruz.
Ay!
Ayşegül bir hafta boyunca sihirli güçlerini kullanamayacak. Anası kızına bir ay boyunca mesaj gönderemeyecek.
Çok güzel. Sadece şey, bu kadarcık mı?
Ferit insafa mı geldi ne?
Ayşegül ve annesi aynı durumu paylaşan diğer insanlarda olduğu gibi ayda bir defa görüşebileceklerdir.
Ay çok güzel.
Çok teşekkürler.
Ay Deli Ferit, ilk defa seni çok seviyorum.
Ancak bir daha kurallara uymazsanız işte o zaman ömür boyu sihirli güçlerinizi hiç tereddüt etmeden elinizden alırım küçük hanım. O kadar. Duruşma bitmiştir.
Ay çok güzel hala.
Bir gecede fikirleri nasıl değişti Ferit Bey?
Selda Hanım, burada özel bir görüşme yapamam. Mahkeme salonu terk ediyoruz. Yerinize geçebilirsiniz efendim. Beyler buyurun. Buyurun başkanım.
Vicdanına yenilip kuralları değiştirdi herhalde. Ay ben ona haksızlık mı ediyorum? Acaba kafeyi açmaktan vazgeçsem, dizimi kırıp evimde otursam, evimin kadını olsam... Ha? Ama hayır, duygulara yenilmek yok. Ben işi gücü, kariyeri olan, güçlü, ayakları yere basan bir kadın olacağım. Eğer beni böyle kabul etmeyen koca S D D K başkanı bile olsa ona da güle güle diyeceğim.
Kızım, veda vakti geldi.
Evet anneciğim. Önümüzdeki ay bugüne kadar.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.